Arkadaşlar bankada hiç kimse yok şu anda, görüyorsunuz.
Hadi abi çabuk olalım.
Emredersiniz.
Hadi.
Brookhaven'da büyük soygun. Haydi başlayın.
Kübra, Kübra çabuk bombayı al hemen. Patlatalım şurayı. Açın şu kapıyı. Bombayı ku- yerleştirin arkadaşlar hemen. Patlatıp gidiyoruz. Oha, tamamdır bu iş. Toplayın toplayın, çabuk olun.
Kaçalım abi.
Gizli yerden kaçıyoruz. Arkadaşlar beni ektiniz mi? Sizi kahretmesin. Beni tek başıma bıraktınız. Boş ver, ben tek başıma da giderim. Hayatımı kurtardım zaten. <laughs>
Çık. Efendim?
Lütfen yardım edin. Bir polis olarak göreviniz bankayı korumaktı. Lütfen çabuk olun, bankaya gidin. Bankayı soydular.
Ne? Brookhaven bankasını mı soydular? İnanmıyorum. Hemen gidiyorum. Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün hırsızları yakalamaya çalışacağım. Tabii ki hırsızlar da Brookhaven'ın istediği bir yerine gidecek ve orada güzel bir şekilde saklanacaklar. on dakika süren var. on dakika içinde eğer bu arkadaşlardan kimseyi bulamazsam maalesef ki kaybeden taraf ben olacağım. on dakika içinde yakaladığım herkesi hapishaneye güzel bir şekilde tıkacağım. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet, tabii ki arkadaşlar sizin elinizde sadece arabalarınız var. İstiyorsanız arabayla, istiyorsanız motorla kaçabilirsiniz. Ama helikoptere binmeniz yasak. Bunun bilgisini önceden geçeyim. Şimdi sizlere otuz saniye süre veriyorum. otuz saniye sonra peşinize düşeceğim. Kimi yakalarsam yani bitiyor işiniz, haberiniz olsun. Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız.
O zaman üç, iki, bir başlasın bakalım. otuz, yirmi dokuz, bir ve artık yavaştan tabii ki ben bu hırsızların peşine düşebilirim. Şimdi hırsızları yakalamanın en kolay yolu bana göre tabii ki helikopter kullanmak. Çünkü tepeden onları daha rahat bulabilirim diye tahmin ediyorum. Hemen helikoptere bineyim. Şimdi güzel bir şekilde şehirde bir gezelim. Oğlum neredesiniz lan? <laughs> Sanki yer yarıldı, içine girdiler ha. Aa, aa, hepinizin yerini görüyorum. Abi birinizin yerini görüyorum şu anda.
Ben yanlışlıkla aradım.
Bakayım. Lan ne oldu?
Ne oldu? Şekerim, yakalayamadın değil mi?
Lan? Iş, ışınlanmayın, ışınlanmayın.
Hepimizin mi abi?
Hıyarlar, ışınlandığınızı görüyorum. Işınlanmak yok Kübra, özellikle sana yasaklıyorum. Aa bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu pratiğin motoru. Bir dakika, pratiğin motorunu buldum. Bak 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 bak, içine de çocuk koymuş. Hıyara bak. İyi pratik, bakalım neredesin? Abi bunların telefonları gözüküyor. Benim işim çok kolaylaştı ya. Hemen şuradan bir kaldıralım. Kübracığım, işiniz bitti.
Neredeyiz ki, bulabilecek misin?
Abi ışınlanmayın. Son kez uyarıyorum. O ışınlananı bulup diskalifiye edeceğim. Söyleyeyim bak.
Tamam ya, bendim ama ya.
Ya aramayacaktınız o zaman telefonla abi, beni ilgilendirmiyor. Abi süresi mi doldu telefonun, gözünüzü seveyim ya. Bitti telefonun.
Yok, telefonumu kapattım ben. Sildim.
Ya of.
<chuckles>
Ulan tam...
Abi.
Efendim Ahmet.
Abi beni görsen de bulamazsın abi.
Abi tam yanımdan geçtin.
Doracığım tahmin ediyorum şu ağacın içindesin diye tahmin ediyorum ama. Dora ağacın içindesin, çık dışarı.
Kaçıyorum şu an abi.
Lan nerede lan bu?
Abi senin helikopterini çalabilir miyim?
Ama helikoptere binmeniz yasak. Bunun bilgisini önceden geçeyim. Dora böyle bir şey yapamazsın tabii ki. <laughs> İyi, yerini öğrendim en azından. Helikoptere demek ki yakınsın. Abi tamam, yeni bir kural ekliyorum. Bir dakikada bir beni aramak zorundasınız. Hadi bakalım.
Yapma ya.
Oo tamam.
Hadi bakalım.
Niye arayalım Allah.
Ama telefonunuzu sileceksiniz sonra.
Abi yok.
Sonra silebilirsiniz telefonunuzu.
Tamam ben aradım.
Dur bakayım ben de arayayım. Hadi.
Kübra'nın yeri çok... <laughs> Kübra ağzına doğru girmeye geliyorum helikopterle. <laughs> Kübra. Lan.
Ben aslında yokum.
Teslim ol.
Abi.
Teslim ol. Teslim ol.
<chuckles>
Teslim ol. Teslim ol. Teslim.
Ben aslında yokum yokum.
Vururum vallahi vururum. Bak teslim ol. Kübra oyalıyorsun bak. Al.
Ay!
Al. Heh. Heh. Tamam. Kübra.
Kanka aradım ben seni.
Tamam Kübra'ya bir şey yapayım. Abi Kübra süremi yedi. Yetişemiyorum ki. Kübra'yı bir hapse atayım. Ulan hıyar Kübra var ya, süremi yedin hep. Hep süremi yedin sen. Bir dakika bunlar yakın. Aa, herkes beni aramış harbiden. Kübra'cığım artık sen yakalandığın için hakem olacaksın canım. Sana hakemlik görevi veriyorum. Al bakalım hadi kolay gelsin.
Tamam.
Şimdi bir dakika dolunca Kübra hatırlat. Şey yapacağım. Hapishaneden niye çıkıyorsun Kübra?
Ben de yardım edeyim izleyeyim dedim. <chuckles>
<laughs> Yardım edeyim. İyi ben arabamı çıkartıyorum. Arabayla geliyorum. Abi hala arıyorsunuz, haberiniz olsun. İstiyorsanız aramayın.
Yok ben kapadım.
Telefon telefonlarınızı istiyorsanız kapatın.
Telefonu silin arayanlar. <chuckles>
Aynen telefonlarınızı kapatın istiyorsanız sonra bak sıkıntı olmasın.
Bir kere daha arayayım da bul beni diye.
Pratikçim bularım ben seni istersen. Allah.
Bulamaz.
Lan. Bir dakika, bu hıyar kim? Yatağa yatan hıyar kim? Buradaki bu hıyar kim?
Aa abi dur.
Aa, Ahmet'miş.
Anam.
Aa, Ahmet'i de
Ay
Yakala.
vurdum.
ay ay ay.
Bak bak bok çuvalı gibi yere yığıldı. <laughs> Ya Ahmet kıyamam ya.
Abi ya.
Gel kardeşim ya.
Ne güzel Spiderman gibi durmuştum orada. Ne?
Ahmetciğim seni de hapishaneye atıyorum kardeşim. Kusura bakma.
Ayıptır abi. Abi ben üç çocuklu bir aile babasıyım.
Yapacak bir şey yok Ahmet.
Paraları onlara getiriyorum.
Ben de ben de Brookhaven'ın polisiyim yani. Güvenlik bizden sorulur.
Polis gerçekten yakalıyor artık ya. Kötü değil.
Evet Ahmetciğim seni de atıyor. Ana <laughs> Kübra da burada. Al Ahmet. Hadi iyi.
Ay yakalandık tüh.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Şimdi sırada iki kişi kaldı. Kübra'cığım bir dakikalarının dolmasına daha var mı? Tahmin ettiğim yerler vardı. Oralara gitmeyi düşünüyorum.
Ee, bir dakikaları doldu kapatabilir yani şey arayabilirler.
E, bu arada siz aramayın abi. Siz kafamı karıştırıyorsunuz Ahmetciğim.
Aha yaklaşıyor. <chuckles> Ana arabası takla attı yanımda.
Nerede lan bu? Yemin ediyorum atladım arabayla. Yanımda mı? Nerede lan bu? Abi.
Han Kanal süren azalıyor.
Aa buldum lan. Buldum, teslim ol, teslim ol, teslim ol, teslim ol.
Ne teslim olmak mı? O nedir?
Oha paralara bak. Mangal <laughs> yapıyor lan burada. Lan teslim ol lan.
Olmuyorum ben teslim.
Ya hıyar mısın lan? Herkes teslim oldu. Bir tek sen mi olmayacaksın? <laughs>
Abi vurdu beni.
Ah iyi oldu. Gel bakayım kucağıma. Gel bakayım.
<chuckles> E, komiserim ben bir şey yapmadım. Benim bir suçum yok.
Ulan, ulan o paraları kim aldı? Hırsız.
E, onu arkadaşlar aldı. Mahkum oldum, mahkum.
Mahkum mu oldun? Ar- arkadaşlar.
Evet, onların dediklerini yapmak zorunda kaldım. Beni affet.
Bir şey. Herkese buldum, bir tek Dora'yı bulamayacağım değil mi şimdi? Doracığım.
Abi seni aradım ben.
Ha, bu dağda bir yerde ama nerede onu anlayamıyorum. Tam yaklaşırken de hıyar bilerek şeyi kapatıyor. Al pratik arkadaşlarını özlemişsindir.
Yok abi kapatmadım. Açık değil mi?
Hoş geldin Pratik. Biz de buradaydık.
Hadi görüşürüz.
Oh, sizi de mi yakaladılar?
Evet.
<chuckles>
<laughs>
Arkadaş arkadaş takılırsınız artık orada. Doracığım neredesin bakayım?
Abi ben eee, ormanlık alanlardayım.
Ormanlık alanlardasın. Hadi bakalım. Geliyorum şöyle.
Tamam abi bulabilirsen.
Şimdi şöyle ilerleyelim bakalım. Doracığım çok belli yeri şu an.
Nasıl?
<laughs> Bildiğin görüyorum yerini. Böyle. <laughs> Dora bu ne böyle? Burada resmen pizza partisi yapıyorsun. Teslim ol.
Abi ama
<laughs> Öldü lan. <laughs> Öldü gitti. Gel kıyamam gel.
abi ama ben onu şey diye tahmin ettim. Orada aramıştım seni, orada çıkacak sandım.
Yok kardeşim, direkt nokta atışı yerinizi gösteriyor. Şimdi abi ikinci tura başlıyoruz. İkinci turda bir kuralı değiştirmek istiyorum, tamam mı? Kural şu. Bir tane araba seçiyorsunuz kendinize ait. Bir tane arabanın evin önüne park ediyorsun. O evde bir yere saklanıyorsun. Benim sadece üç defa arama hakkım var. Yani bir dakikada bir değil, üç hakkım var. üç hakkımda diyorum ki mesela şimdi aramak istiyorum diyorum. Hepiniz aynı anda telefonunuzu çalıştırıyorsunuz ve güzel bir şekilde yerinizi buluyorum. Bu arada arkadaşlar lütfen size yalvarıyorum. Sakın ama sakın böyle yastık, yatak bilmem ne kullanmayın abi. Evde güzel bir şekilde eğilin bir yere. Bir çimin içine girin. Yani bulabileceğim bir yerde olun, tamam mı? O zaman yavaştan abi ikinci turumuz geliyor. üç, iki, bir ve başlasın bakalım. Güzel bir şekilde bütün hırsızlarımız saklandı. Bakalım onları bulabilecek miyim? Belli başlı mekanların önüne arabanızı koyun demiştim. Evet, bir kişi koymuş. Şu anda gördüğüm kadarıyla bir apartman dairesi var ve apartman dairesinde şu anda bir hırsızımız yer alıyor. Ve Kübra Nisa'nın olduğuna çok eminim çünkü resmi var. Ha, kapı da açık.
Yakalanıyor muyum daha yoksa?
Ben olsaydım kapıyı kapatırdım ki daha zor girilsin ama Kübra açık bırakmış. Süper bir fikir. Teşekkürler Kübra'cığım. Şimdi bakalım Kübra'yı burada arayalım. üç defa telefonla arama hakkım var. Aramadan bulabilecek miyim? Hmm, acaba nerede? Şuraya girmiş olabilir mi? Kübra buradasın. Teslim ol. Teslim ol.
Değilim. Nereden biliyorsun orada olduğumu?
E, duvarın arkasını görüyorum şu an. <laughs> Al.
Nereden, ya nasıl görüyorsun ya?
Al.
Of!
<laughs>
Nereden gördün ya? Çok saklanmışım ben.
Öl.
Aa, ölüyorum.
Öl. Ağzını burnunu kırayım. Heh. Ulan şeyi de kapatmışız. Gel.
Ya hep de ben yakalanıyorum ilk ya.
Aynen, ilk Kübra yakalanıyor.
Saftirik gibi.
Çok alıştı ben.
Çok masumsun Kübra ya.
Vallahi ya.
Saklanamadım.
Kübra'cığım hiç telefon hakkımı harcamadan güzel bir şekilde e, seni bulduğuma çok mutluyum. Şimdi gidelim bakalım ikinci soyguncumuz neredeymiş, hırsızımız. Kübra'cığım paraları dökülürse sen buraya. Hadi görüşürüz. Kapatayım da. Evet, şimdi sıradaki hırsızımıza yavaştan gidiyorum. Bakalım büyük ihtimalle Kilise Caddesi'ne biri evini kurmuştur ya. Bir Kilise Caddesi'yle başlayalım. Oh, çok kötü çarptım. Evet. Oo, Kilise Caddesi'nde iki kişi. Çok güzel. Ben çatır çatır bulacağım. Hadi bakalım geçmiş olsun. Şimdi pratik oyunum var. Burada da Ahmet'im var. Ahmet dedi ki beni hayatta bulamazsın. Hemen Ahmet'i bulalım. Evet, büyük ihtimalle şurada suyun içine gizlenmiştir.
Abi.
Neredeydin Lan bu suyun içindeki yer. Suyun içinde bir yer vardı ama. Birazdan bir telefon hakkıma başvururum büyük ihtimalle. Ya, iyice bir bakayım da. Ahmet evi buraya koyup başka bir yere mi gittin? Ne yapıyorsun?
Yok abi.
<laughs> Evi buraya kurmuş başka bir yerde soygunculuk yapıyor. Bakayım. Lan gerçekten inanılmaz. Lan nereye saklandın?
Yok abi yok.
Dur bulurum büyük ihtimalle ya.
Ben bu evde yokum abi. Bu evde hiçbir zaman olmadım.
Bak bak konuşmalara bak.
Demek ki evde değil kanka.
Yok evde eminim ya. Yani evde olmak zorunda herhalde şey yapmıyordur.
<chuckles>
Bakayım.
Araba neredeyse biz oraya saklanıyoruz.
O ne demek? Tabii tabii biliyorum ya. Ben şu an seni aramıyorum. Ben Ahmet'i arıyorum kanka.
He, beni bulamazsın zaten. <chuckles> Beni bulamayacak.
Hıyar ya. Hmm.
Ben yine mangal falan yapayım kanka, güzel oluyor.
Ahmet büyük ihtimalle duvarların birinin arkasındasın ama.
Abi ben hiç mangal riskine girmiyorum. Benim burada yemeklerim var.
Ulan nerede bu çocuk? Ahmet seni bir kere telefonla arama hakkımı kullanıyorum Ahmet.
Eyvah eyvah arıyorum.
Ara bakalım.
İnşallah bulamaz, inşallah bulamaz.
Ee?
Aradım mı abi şu an?
Evet de lan.
Kapat kapat telefonunu sil, bulacak.
Lan.
Kapattım vallahi kapattım vallahi kapattım.
Lan oraya nasıl girdin?
Neredeyim abi ben gördün mü beni? Buldun mu abi?
Görüyorum duvarın içindesin.
Değilim abi duvarın içinde.
Nasıl değilsin lan?
Değilim abi. <chuckles>
Ya bu çocuk duvarın içinde değil mi abi?
Yok.
Oğlum ben de duvarın içine gösteriyor seni.
Apaçık bir yerdeyim abi ben şu an.
Lan bahçede falan mısın?
Bir daha arayacak mısın abi? <chuckles>
Hayır hala yerini görüyorum. Sıkıntı yok Ahmet. <laughs> Aramana gerek yok.
Nasıl görüyorsun abi?
Ahmet sil sil telefonu sil, C yap.
Sildim telefonu nasıl görüyorsun abi?
Lan vallahi duvarın içindesin. Hıyar.
Görüyor musun abi şu an?
Ya görüyorum da gelemiyorum ki yanına.
Kendimi yok ettim abi nasıl?
Hehe.
Nasıl yok ettin lan kendini?
Yok yok etmedim de abi nasıl görüyorsun onu çok şaşırdım.
Ya bu çimin içinden bir yere giriliyordu ulan. Bu var ya girdi bir yere. Heh. Heh. Allah'a şükür yeri buldum. Ahmet ağzını burnunu.
Hala görüyor musun abi?
Bir dakika. Aa, nerede lan bu?
Abi hala mı görüyorsun abi?
Ahmet yok göremiyorum ya. Şu an kapandı da.
Heh, güzel.
Abi büyük ihtimalle Ahmet'i bulamayacağım ama sebebi ne biliyor musunuz?
Neymiş?
Bu oyunun şeyini kullanmış. Ajansın duvarın içine falan girmiş.
Hehe.
Hayır alakası yok. Gayet apaçık bir yerdeyim abi.
Bir, Ahmet seni şimdilik bir es geçiyorum.
Gayet.
Bir pratik oyuna gidiyorum. Bir bakalım.
Tamam abi.
Bu yer bir yere saklandı. Şimdi pratik oyundayız. Bakalım pratik oyun nerede? Pratik. Kesin, kesin burada.
Efendim?
Oha. Yok lan burada. Oğlum evlerin gizemini hiç kullanmıyorsunuz. Süpersiniz.
Evi bir şey olarak, eee, kullanıyoruz.
Bulamıyor.
Yem o evler kanka.
Şimdi Ahmet'e bir tane hakkımı saklamam lazım.
Sana yem attık yani.
Ahmet'e hakkımı saklamam lazım. Pratiği harcarsam yanarım. Bir dakika. Şimdi buranın kapısı açıktı abi. Büyük ihtimalle pratik bahçede bir yerde. Güzel bir info.
Hı hı.
Hı hı. <laughs> Pratik. Neredesin lan?
Efendim, efendim. Ya yaklaşıyor galiba.
Bir de gıcıklık yapıyor ya.
Nafile nafile kanka.
Nasıl nafile lan?
Evde değilim ki. Arabam neredeyse ben oradayım.
Oğlum kapının önünde birinin arabası var. Senin değil mi bu?
Mavi değil, değil mi?
Mavi araba var. Bu senin değil mi oğlum? İşte bu evin içinde değil misin sen?
Hayır, ben başka yerdeyim.
Lan burada yine bir araba bırakmışsın fazladan. Dur o zaman başka yerde bir arayayım seni.
Evet, ikinci mavi arabayı bul. Kusura bakma.
Ya pratik ya. Pratik beni trollüyor. Kübra el, elenme hakkı olsun ya. Ben kabul etmiyorum.
Kanka arabayı unu- unutmuş birisi.
Aha. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Şu anda bir tane pembe araba buldum abi.
Pembe benim değil. Mavi gördüğün araba benim.
Pembe bir araba buldum. Büyük ihtimalle sinema şeyinde. Bakalım şimdi. Doracığım bir arasana beni be kardeşim. <laughs>
Abi
İkinci hakkın gidiyor Hantuş Baba.
Gitsin bakalım.
arayayım mı abi?
Ee,
Ara Dora. Dora'yı direkt bul.
Abi ben kolay yerdeyim zaten.
Aramayayım mı?
Abi ben kolay yerdeyim.
İyi, kolay yerdeyim dedi. Bir etrafı gezeyim de bari. İlla bir pislik yapacak. Nerede lan bu? Dora nereye saklandı? Oo. Aha buldum. Vallahi ödüm koptu ama.
<laughs> Abi ya.
<laughs> Doracığım bu arada çok teşekkür ederim kardeşim.
Dora sakın ele verme beni ha.
Keşke aratsaydım abi. Pratik abinin yeri de abi orada bir tane küçük bir tane karton
Değil mi? Bak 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 bak.
Dora itirafta bulunma, tamam mı?
söylemiyorum abi.
Evet.
Yok abi söylemiyorum.
Dor
Az yatarım diye hapiste itirafta bulunuyorsun.
Tamam abi söylemiyorum.
Dora'yı da bıraktık.
Ekmece yok.
Şimdi çıkabilirsin.
Ay ben de geleyim.
Ben seni bıraktım sonuçta oraya. Şimdi hırsızlar hala kaçıyorlar. Şimdi Pratik abimin mavi arabasını bulmak zorundayız. Bir yerde daha varmış. Acaba nereye koydu? Lan Pratik nereye koydun mavi arabanı?
Helikopterin yok mu kanka senin? Nasıl polissin sen?
Yok, bu turda sadece araba.
Kanka bu turda sadece araba ve fakir polis.
Aa, aramak zorundasın o zaman.
Ya arıyorum zaten. Sen bir mekanda mısın?
Ara.
Ormana mı park ettin? Ben onu anlamadım sadece. Büyük ihtimalle çiftliktedir ya pratik oyun. Ben bir çiftliğe gideyim. Vallahi bulmak için şu an can açı at atıyorum ama yok yani.
Harbiden adam yaklaşıyor bana ya. Oha, ortalığı yaktı.
Oğlum burada bir dakika para kaynıyor.
Baskını yedik.
<laughs> Bir dakika burada pratik oyunun bir sürü paraları maraları var.
Lan onlar benim bütün ganimetlerim.
Tamam paralarını ele geçirdik.
Dokuz.
Kendisi nerede acaba? Kesin şu çalıların içine bir yere yatmıştır.
Çok kıskıvrak yakalandım ya.
Bakayım bir yere yatmıştır şurada.
Büyük çatışma çıkabilir şu anda.
Bak bak konuşmalar. <laughs> Neredesin lan? Allah Allah.
Arabanın içindeyim. <chuckles>
Nasıl arabanın içindesin? <laughs> Nerede ki?
İşletiyorum seni. Troll yapıyorum.
Oğlum bu gerçekten arabanın içinde miydi?
Ne, ne, nereye gidiyor ya bu? Nereye gidiyor? A- At çiftliğine bakacak şimdi.
<laughs> Beni görüyor ve şu an çok gıcık. Lan arabam buradaymış.
Arabamı görmedim geçerken yanında.
Gördüm. Bebek var burada.
Ya arabanın içinde o- oturacak kadar enayi miyim kanka?
Büyük ihtimalle <laughs> büyük ihtimalle enayi değilsindir diye düşünüyorum ama.
Heh, hadi bakalım. En uzun seni ben uğraştırdım büyük ihtimal.
Bir, bir telefonluk işim vardı. Telefon hakkımı Ahmet'e saklamak istiyorum yine ben.
İkisini de mi abi?
Bak Ahmet diyor ki bir tane... Aha buldum. Aha.
Ana yakalandım.
<laughs> Hadi bakayım teslim ol pratik.
Yok teslim olmam kanka. B- bırak bütün...
Aa, vuruyorum hakkımı ver bari. Öl lan. Hah.
Aa, geri gittim.
İşte bu.
Oh.
Gel bakayım. İyi bunu da yakaladık.
Ya bari paralarımızı alsaydım ya. Şurada paralar duruyor. Çadır kurdum.
Onlar onlar mister Brookhaven'ın paraları pratikçim, sana veremeyiz.
Ee, s- e, memur bey, e, mangal yapardım sana ya.
O mangal hadi gel ikimiz kırışalım parayı diyormuş. Şimdi güzel bir şekilde pratik oyunda yerine bırakıyoruz.
Oha! Araba nasıl uçtu gördün mü?
Kübra'cığım ne kadar görevinize sadıksınız ya. <laughs> Şimdi Ahmet'in evine doğru bir hep birlikte gidelim.
Bekliyordum sizi komutanım.
Bakalım Ahmet'i bulabilen olacak mı?
Hep birlikte.
Hayır biz karışamayız. Sen bulacaksın.
Yok yok, bulmak istiyorsanız diye dedim ya.
Hakkını kullan.
Yok ben bulacağım zaten şimdi.
Ben biliyorum Ahmet'in nerede olduğunu.
Bir tek Ahmet'i mi bulamadın?
Hayır, herkesi buldum, bir tek Ahmet'i bulamadım çünkü Ahmet yok.
Abi ama Kübra abla biliyor.
Ama ben karışmayacağım Ahmet.
Bir dakika abi, a, a, bir şey söyleyeceğim.
Bulamayacak. İki kere arasın.
Ahmet şu anda şeyle falan içeri girmedi mi?
Yok.
Bak emin misin?
Eminim.
Yo, bug'la falan girmemiş.
Tamam, biraz birazdan göster göstereceğim çünkü bak önceden itiraf
Gayet de mantıklı duruyor.
Gayet de abi yürüyerek böyle düzgün düzgün.
edebilirsin. Peki. Peki. Peki.
E kanka buralar hep saklanabilir bu yeşillere.
Peki. Selamun aleyküm Ahmet. <laughs>
Aa, buldu.
<chuckles>
Neredeymiş?
Gel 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 kucağıma gel.
Abi. A!
Bir de bir de ölüyor, animasyonu da veriyor. Lan kucağıma gelemiyorsun ha. Gel kucağıma gel.
Ya abi tüm şu anda hayallerimi bozdun abi.
Ahmet çıkamıyoruz yalnız. Bir dakika kardeşim beklersen. Heh, hadi gel. <laughs> Evet.
Of ya.
Hırsızların hepsini abi güzel bir şekilde Brookhaven meydana davet ediyorum. Herkes gelsin bakalım. Ben de Ahmet'le geliyorum şu anda. Ahmet nasıl taşıyorum lan seni?
<chuckles> Abi.
<laughs>
<chuckles>
Her neyse, anlayanlar like'ladı bile değil mi?
<chuckles>
Evet, Şibidi bom ya, göbeğiyle taşıyor değil mi? Evet.
Eyvah eyvah.
<laughs> Evet. Ahmet böyle kalacak mısın, inecek misin? Çok hoşuna gitti galiba.
Abi ben ineyim abi.
Bence de müsait bir yerdeyim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brookhaven'da hırsız polis oynadık. Ben polis oldum arkadaşlar. Hırsızları güzel bir şekilde yakalamaya çalıştım ve elimden geldiğince de güzel bir şekilde yakaladım. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz iki saniyenizi ayırın ki bence beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın ve lütfen abonemiz olun. Kübra Nisa'ya ve pratik oyuna da destek vermeyi unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.